Ve gelen ziyaretçi tam o noktada belki de bir tarihi atmosfer yaşamış olacak.
Burası 189. Alayın siperleri. Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı. Binbaşı Haydar Mehmet Alganer tarafından çekildi, tam 109 yıl sonra anıt yapıldı. Gelibolu Yarımadası'nda Mustafa Kemal Yolu projesi hayata geçirildi.
Ve artık Mustafa Kemal Yolu güzergahında Atatürk'ün Hayri Alganer tarafından çekilen o meşhur fotoğrafı orada ölümsüzleşmiş olacak.
Çanakkale'ye intikalinden başlayarak kara muharebelerinin yaşandığı bölgede ziyaret rotaları oluşturuldu. Amaç Çanakkale Destanı'nı ve Çanakkale ruhunu yansıtmak. Gelibolu Tarihi Alan Başkanı İsmail Kaşdemir çalışmaları anlattı.
O Çanakkale dendiği zaman Mustafa Kemal Atatürk'ün düşmanı gözetleyen meşhur fotoğrafının çekilmiş olduğu 9 numaralı siperi önemli uğraşlar ve çok yetkin tarihçilerin çalışmasıyla tespit ettik ve aynı pozu arkasındaki askerleriyle beraber heykelleştirdik, anıtlaştırdık ve oraya monte ettik.